Sayın seyirciler, BDP Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü ile bugünkü KCK basın davasıyla Kürt sorununda gelen yeni süreci konuşacağız. Kendisi canlı yayında stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Kürkçü.
Merhaba, hoş bulduk.
Önce Silivri'de görülen davayı konuşalım. Siz de izlediğiniz davayı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü süreci ve tabii gazetecilerin yargılanmasını?
Bugün duruşmaya biz BDP blok milletvekilleri olarak 3 kişi katıldık. Levent Tüzel, ben ve Sebahat Tuncel. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri de geldiler, bir süre için oradaydılar. Dolayısıyla parlamenter temsil açısından yüksek bir temsil, fakat yargı kalitesi bakımından son derece düşük kalitede bir duruşma izledik. Birincisi bugün her şeyden önce bu Kürtçe ya da ana dili Türkçe olmayan sanıklar için kendi dilediği dilde savunma yasasının sınırlılıklarının nerede olduğunu görmüş olduk. Biz biliyorsunuz bu yasanın çıkmasını her şeye rağmen tasvip ediyoruz. Ancak bu yasanın var olan pek çok hakkı da kullanılmaz kıldığını da ileri sürdük, sürmeye de devam ediyoruz. Bugün bu net olarak bugün ortaya çıktı.
Hangi haklar örneğin?
Örneğin avukatlar sanıkların savunmalarını duruşmanın her aşamasında Kürtçe yapabileceklerini ya da diledikleri dilde yapabileceklerini öngören, bunu gözeten bir bakışla mahkemenin yasayı yorumlamasını istedi. Ancak buna daha sonra karar vereceğini mahkeme söylemekle birlikte yasa açık derken şunu kastetti. Ancak esas hakkındaki mütalaa ve iddianamenin okunmasından sonra birer kere bu savunulabilir, bu dilde konuşulabilir diyerek sınırları işaret etmiş oldu. Ancak bu dil meselesi bir yana duruşmanın gidişi bakımından iddianamedeki sanıklar aleyhine ileri sürülen delilleri görme fırsatı bulduk. Bunlar okunuyordu ve ben ortada hiçbir delil olmadığını düşünüyorum.
Ne düşünüyorsunuz deliller hakkında?
Bütün delil bölümünde olan şeyler, örneğin DİA muhabirinin bir haberi yapmış olduğu 1 Mayıs'ta ki İstanbul'daki Taksim'deki gösteriyi haberleştirmiş. Bu aleyhine delil olarak orada duruyor. Ya da bir telefon konuşması, bir basın açıklamasına gidilecek yol soruluyor. Oradan mı gidelim, buradan mı gidelim, kimler olacak vesaire.
Böyle bakınca ben dedim dedi demiş demişlerden ibaret olan bir iddianameyle karşı karşıya olduğunu sanıkların gördüm. Bütün eldeki en güçlü kanıt bir gizli tanık. Gizli tanığın söyledikleri doğrudan doğruya gerçek kabul ediliyor. Fakat onun söyledikleri de şundan ibaret. Bizim izlediğimiz bölümde ben onun öyle yapmış olabileceğini tahmin ediyorum. Mutlaka gitmiştir. Herhalde oradaydı diye. İşte bir yurt dışında Irak'ta bir konferans olmuş. Mesela sanıklardan birisinin pasaportunda o tarihlerde kendisinin de yurt dışında olduğuna dair damgalar var. İddianameyi hazırlayan savcının çıkarttığı yorum mutlaka demek ki o zaman oraya gitmiştir şeklinde. Yani hiçbir iddianın kanıtlanmasına ihtiyaç duyulmaksızın süren bir suçlama serisi. Ben doğrusu hangi düzgün eğitim görmüş ve görevini idrak etmiş yargıç olsa bu iddianameyi reddetmesi gerektiğini, hangi özel görevle yükümlenmiş olmayan savcı olsa bu iddianameyi bu şekilde yazmayacağını doğrusu düşündüm. Bu açıdan hakikaten sanıkların da avukatların da işi çok zor. Bu gibi davaların etrafında güçlü bir dayanışma ağı örülmez ise sanıkların kendilerini savunması neredeyse imkansız. Çünkü bunlar laf olsun diye yazılmış iddianameler. Daha önce de belki sizle konuşurken de söylemiş olabilirim bunu. Bugün Türkiye'de aslında bütün iddianameler, özel yetkili mahkemelerin iddianameleri şu amaçla yapılıyor. Sanıkları saf dışı etmek, onları çalışamaz hale getirmek, İddianame ve duruşma aslında medyada takdim ediliyor. Savunma da eğer sokakta yapılırsa sanıklar kendilerini özgürlüğe kavuşturacak bir imkan buluyorlar. Ben o açıdan bu dayanışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki habercilikleri yüzünden, gazetecilikleri yüzünden suçlanan herkes için de bu dayanışmanın gösterilmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Doğrusu bugün dediğim gibi milletvekillerinden güçlü bir dayanışma gördüler ama meslek örgütlerinden sadece Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden birkaç temsilci gördüm. Onun dışında muhabirler, çalışan gazeteciler hem haberi izlemek hem de orada bulunarak meslektaşlarına destek vermek bakımından bugün seyrektiler. Bunun daha çoğalmasını ümit edelim.
Peki sizce bu dava görev yapan gazetecilerin üzerinde nasıl bir etki oluşturuyor olabilir dersiniz?
Şimdi ben bu iddianameye baktığım zaman ve buradaki kanıtlara baktığım zaman aslında özel yetkili mahkeme önünde kendisini bulmayacak herhangi bir gazeteci bilmiyorum. Sizinle benim aramda geçen herhangi bir konuşmadan ötürü ben eğer diyelim ki siyaseten faal isem ve siz bir gazeteciyseniz pekala siz benimle işbirliği yapmaktan suçlanabilirsiniz. Ben ise eğer öyle gösterilmek istenirsem herhangi bir şeyden ötürü suçlu gösterilebilirim. Bu tam suyumu bulandırdın davası, biliyorsunuz kurtla kuzunun hikayesini. Kurt yukarıda, kuzu aşağıda, dere boyunda su içiyorlarmış. Kurt demiş ki kuzuya suyumu bulandırdın. O da demiş ki ben senin suyunu nasıl bulandırmış olabilirim? Önce sen içiyorsun, sonra ben içiyorum. Olsun demiş, ben seni yiyeceğim, bulandırsan da yiyeceğim, bulandırmasan da yiyeceğim. Bu mesele biraz böyle. Bundan, bu kurtluktan bu yargı mekanizmasını ancak güçlü bir dayanışma caydırabilir.
Çok konuşulan Kürt sorununa dair gelinen yeni süreci de sizinle mercek altına alalım. Şimdi yeni İmralı sürecinde partinizden milletvekillerinin ikinci kez İmralı'ya gitmesi konuşuluyor.
Evet.
Netlik kazandı mı?
Bu konuda bir bilgi yok. Biz de doğrusu bu konuda hani medyada dolaşan sözlere değil de eş başkanların bize verdiği bilgiye bakıyoruz. Her iki eş başkanın da bize söyledikleri kendilerinin başvurusu oldu fakat bu başvuruya henüz cevap verilmediği şeklindedir. Biz tabii ki eş başkanların Öcalan'la görüşmesini çok önemsiyoruz. Çünkü ancak o zaman bilgi bizim için kurumsal hale gelecek. Şüphesiz daha önceki görüşmeyi yapan iki saygıdeğer arkadaşımızın bize getirdikleri bilgi çok önemliydi. Ancak bunun kurumsal hale gelmesi, sürecin bir istikrar kazanması bakımından başbakanın canının istediğini gönderip canının istediğini göndermediği bir süreçtense kuralları ve gidişi belirlenmiş bir süreç haline gelmesi önemli. Henüz bu karakteri kazanmadığını söyleyebiliriz.
Anladım.
Zaten bugünkü duruşmaya baktığımız zaman da, başka gelişmelere baktığımız zaman da gördüğümüz şey şudur. Aslında ortada biraz önce Sayın Arınç'ı dinledik ki herkes nefeslerini tutsun ve sürece destek versin diyor. Şimdi o zaman hakikaten herkes tutsun madem böyle bir oyun oynayacaksak. Fakat Selahattin Demirtaş yoldaşımızın da söylediği gibi masanın iki ucunda da başbakan oturacak ve kendi kendine konuşacaksa biz zaten konuşsak da olur, konuşmasak da olur, nefesimizi tutmaya lüzum yok. Ama hakikaten görüşeceksek o zaman kimler görüşecekse onlar görüşsün, biz nefesimizi tutalım. Fakat bence en iyisi yapıcı bir biçimde herkesin sürece katılabilmesi için kanalların bilinçli olarak yaratılması.
Dahil olması.
Çünkü şu an düşünün mesela Sayın Ahmet Türk gitti İmralı'ya, görüştü, geldi. Sonra da Paris'te öldürülen 3 devrimcinin cenazesinde yaptığı konuşmayı başbakan beğenmediği için onu bir daha yollamayacağım diyebildi. Şimdi bu kadar kuralsız, kuralları hep sonradan konulan, bu şöyle bir futbol maçı düşünün. Bunun 90 dakika diye başlıyorsunuz. Fakat hakem birden diyor ki hayır 90 değil 32 dakika olacak, saha dörtgen değil üçgen olacak ve sizin kalede kaleci bulunmayacak. Şimdi böyle böyle oynanamaz. O yüzden bu hakikaten anlamlı bir süreç olacaksa hem saydam olmalı, hem istikrarlı olmalı, hem de bir görüşme çerçevesi ortaya çıkmalı. Fakat biz bunu şöyle de değerlendiriyoruz. Bütün bu yapısal sorunlarına rağmen bir kere görüşme ihtiyacı doğmuşsa bu ihtiyacı beslemek lazım. Buna da özen gösteriyoruz doğrusu.
Peki BDP bu yeni süreçte nerede duruyor, neyi savunuyor? Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi BDP'nin rolü bence bu süreçte son derece açık. BDP 3 milyon dolayında seçmenin desteğiyle parlamentoda var olan bir parti. Demek ki BDP bütün parlamenter, yasal ve anayasal süreçlerde birinci dereceden söz sahibi. Ancak silahlı çatışma bakımından BDP kendisini söz sahibi bir durumda görmüyor. Çünkü silahlı çatışmanın tarafı değil, bu çatışmayı yönetmiyor. Bu çatışmadan herkes gibi etkilenen büyük Kürt kitlelerinin bu çatışma karşısındaki konumlarını anlıyor ve dile getiriyor. Ancak çatışmayı sona erdirmek doğrudan doğruya çatışan tarafların elinde. Bizim yapacağımız bu çatışmanın sona ermesi için toplumsal algıyı, hissiyatı, düşünceleri olumlu etkileyebilecek rolü oynamak. Bunun için eleştiri ve uyarı mekanizmalarını çalıştırmak kadar yapıcı bir onay mekanizmasını da bir yandan çalıştırmak. O nedenle ben BDP'ye biçilecek rolün zaten çoktan biçilmiş olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bu örneğin Barışı kurmak ve desteklemek için yeni bir anayasa yapılması gerekiyorsa bunun yapılmasını sağlamak. Yeni yasalar çıkartılması gerekiyorsa bu yasaların çıkartılmasını sağlamak. Kitlenin moralinin yüksek tutulması ve barışa olan inancını muhafaza etmesi ise bunu yapmak. Fakat bunu yapabilmesi için BDP'nin ona eşlik eden bir partner lazım. Örneğin biz kitlenin barışa olan inancını yüksek tutalım. Amenna. Fakat dün Viranşehir'de olanlara bakarak nasıl tutalım? Eş başkanımız nasıl dönsün halka desin? Arkadaşlar hükümetinize güveniniz ki size barışçı bir gelişme yolu açacak. O zaman demez mi insanlar senin suratına gaz tabancası sıkan ve bundan ötürü de seni suçlamaya devam eden bir hükümete sen ne kadar inanıyorsan biz o kadar inanabiliriz diyecektir. Ben doğrusu bunun tek başına olmayacağını ve ortaklaşa kurulabileceğini görüyorum, söylemek istiyorum. Biz bu bakımdan üstümüze düşenleri yapıyoruz, yapmaya devam ederiz. Eksiğimiz olabilir, vardır. Bütün bunlar toplumsal eleştiriye açıktır. Ama herhalde şu toplumsal eleştiri değildir. Sen benim dilediğim gibi konuş, söylemeni istediklerimi söyle, söylemeni istemediklerimi söyleme. O zaman bu bir dizlerinin üstünde yürüyüştür ki bundan çok uzun bir mesafe alınamaz. Ama gene de biz bu karşıt, duraksatıcı etkileri görmekle birlikte şunu hissediyoruz ki barıştan asıl çıkarı olacak olan biz isek eğer, o zaman barış yolunu her türlü engele rağmen ama haysiyetimizi koruyarak, siyasi taahhütlerimize sadık kalarak, kitleyi yanıltmadan, onları boş hayallere kaptırmadan adım adım bu süreci kurmalıyız.
Peki Sayın Kürkçü, bu yeni süreçte hem hükümetin hem de Kürt tarafının kafası net mi? Yeni yol haritaları belirlenmiş mi?
Şimdi tabii bu netlik şöyle oluşabilir. Bence elde verili bir netlik bizim açımızdan var. Neler var? Birincisi bizim parlamentoya girerken 2011 seçimleri döneminde ortaya koyduğumuz seçim beyannamesi var. Onun arkasından bloku oluşturan bütün politik güçlerin, tabii ki en başta BDP'nin kongre kararları ve <clears throat> yürütme kararları var.
Üçüncüsü bloku oluşturan partilerin ve yeni katılımların oluşturduğu Halkların Demokratik Kongresi'nin genel yönelimi var. Bütün bu yönelimlere baktığımız zaman bizim kafamız net. Biz şöyle diyoruz: barış, eşitlik ve özgürlük için, özgürlük ve eşitlik barış için vazgeçilmez koşul. Dolayısıyla eşitsizlikleri giderecek, özgürlükleri çoğaltacak güven artırıcı önlemlerle birlikte barış istikametinde ilerleyebiliriz. Çatışmaların karşılıklı durmasını temenni ediyoruz, teklif ediyoruz. Şimdi hükümetin ancak bu haklar ve özgürlükler bakımından nerede durduğuna dair net bir tablo ortaya koyduğunu söyleyemem.
Peki.
Başbakan sıkça şunu telaffuz ediyor. Diyor ki çatışma son bulmalıdır. Peki çatışmanın son bulması için ne yapmak lazım? Çatışmanın son bulması için çatışan taraflardan birisinin silahlarını alıp Türkiye'yi terk etmesi lazım. Peki bunun müzakeresini kim yapacak ve kimle yapacak onu bilmiyoruz. Bu bakımdan bir netlik yok. Bu net olmayınca tabii sürecin asıl akut, yakıcı olan anı, silahlı çatışma anı hakkında pılını pırtını topla git emri bir çatışma çözme davranışı gibi gözükmüyor kimseye. Bu yüzden de sündükçe sünüyor. İkinci nokta, Öcalan'ın bu konuyla ilgili olarak Kürt halkının çeşitli düzeylerdeki temsilcilerine vereceği yönelim nedir? Biz bunu bilmiyoruz. Ortada birçok rivayet dolaşıyor. Fakat bizim inanacağımız tek şey Sayın Öcalan'ın eş başkanlarımıza ve DTK eş başkanlarına vereceği mesajdır. Oradan bize gelecek, intikal edecek kurumsal bilgi üzerine biz Öcalan'ın dedikleri ve ortaya koyduğu teklif üzerine bir düşünme sürecine başlayabiliriz. Bunu onaylayabiliriz. Fakat bilmediğimiz bir şeyi onaylamamız bizden beklenemez. Bu açıdan çok büyük bir bilgi kirliliğinin ortada olduğu aşikar. Genellikle şöyle bir yol izleniyor. Deniyor ki ya siz daha ne konuşuyorsunuz? Öcalan şunları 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 benimsedi. Bunları nereden bileceğiz? Deniyor ki siz işte haberlere bakın. Şimdi bence böyle olmaz. Bu hakikaten bulanıklık yaratan bir süreç. O yüzden bence en net olmamız gereken şey bilgilerin netliği konusunda bir anlaşmaya varmak icap etti. bdp bu açıdan üzerine düşeni yapabilir. bdp ama öte yandan KCK'ye ya da PKK'ye ne diyelim Onlar adına konuşarak ayar vermez, vermesi beklenemez. Dediğim gibi bunlar birbirlerinden farklı düzeyler. Ben hükümetin bu konuları anlamayacağını sanmıyorum. Çünkü bir mücadele yürütüyor bunca yıldır. Ne olduğunu biliyor.
Çok kısıtlı bir süremiz kaldı Sayın Kürkçü. Son olarak diğer aktörlerin görevi ne bu noktada sizce? Örneğin Irak Kürdistan yönetimi ya da Barzani yönetimi üzerinde düşünecek olursak.
Şimdi ben her şeyden önce Türkiye'deki diğer aktörlere kısaca değinmek istiyorum. Ben parlamentodaki partiler, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi, parlamento dışındaki barış inisiyatifleri, insan hakları, hak ve özgürlükler için mücadele eden kuruluşların halkların eşitliğine dayalı bir yeni anayasal rejim konusunda çok açık sözlü olmalarını ve bu süreci içeriden Türkiye'nin batısında yaşayan, daha çok çatışmanın uzağında yaşayan kitleler için bunun anlam ve önemini görünür kılmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok büyük rol düşüyor. Tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin taban örgütlerine de rol düşer. Ama bir bakıma hükümetin onları bu açıdan temsil ettiğini düşünebiliriz. Fakat ben sürece muhalefetin daha aktif olarak katılması ve kurucu bir rol üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Kürdistan'daki diğer parçalara bakacak olursak tayin edici parça büyük ölçüde Irak tarafıdır. Yani Güney Kürdistan'dır. Güney Kürdistan'ın bu bakımdan yapıcı bir rol oynayacağına dair işaretler var. Fakat tabii ki çatışma Türkiye'de sürdü. Siyasi sorumluluk Güney Kürdistan'ın yönetici partilerinde olmadığı için onlar Türkiye hükümetiyle PKK arasında varılmış olan bütün mutabakatları onaylayacak ve bu mutabakatların sürdürülmesini sağlayacak zeminleri kurmada yardımcı olabilirler. Fakat baş oyuncular Türkiye'de bu aşamada. Rojava'daki süreçte Türkiye'nin Suriye politikasında Kürtleri ihmal etmesinin ne kadar kendisi için de sakıncalı sonuçlar verebileceğini gösterdi. O açıdan şimdi Suriye'deki biricik istikrar adası gibi görünmeye başlayan Rojava'nın da Türkiye'nin Orta Doğu politikalarında Kürt gerçekliğini ihmal ederek siyaset yapamayacağını göstermek bakımından olumlu bir rolü oluyor. Ama gene de Her şeyi derleyip toparlarsak tablo şudur. Orta Doğu'da yaşayan Kürtlerin 4'te 3'üne yakını Türkiye'de yaşamaktadır. Bunların da %60'ı bölgede, %40'ı Türkiye'nin batısında yaşamaktadır. Demek ki bu şartlar altında aslında Türkiye'de şekil verilecek olan bir çözüm genel olarak bütün Orta Doğu'yu, İran, Irak ve Suriye'yi olumlu ve kurucu bir şekilde etkileyebilir. O yüzden dışarıdan medet ummayalım. İç dinamikler burada çok daha önemli bence.
Konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Kürkçü.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Sayın seyirciler, kısa bir ara vereceğiz. Ardından yayınımız Kültür Sanat Bülteni ile devam edecek.